Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte benim kendi yaptığım böyle birinci sezon unicorn paketlerinden yaptım.
Bugün
Burada 5 tane var. Yanımda Rana TV var. Bunda beraber 5 tane yapmıştım. Bir tanesini Rana TV'ye hediye ediyorum. İnanmazsanız burada bir sürü var. Hatta ben ayrıyeten burada ikinci sezonu da yaptım bir tane.
ikinci sezonu da yaptı.
Devamı gelecek. Bunun 3. sezonu, 4. 5. 6. 7. tam 10'una kadar ben 100 abone olana kadar bunların serilerini devam ettireceğim. Şimdi hemen başlayalım, çekelim. Gökçe. Şimdi kim açsın önce, ben açmak istiyorum.
Tamam, ilk sen aç.
Bu arada burada isimlerini tanıtayım size. Güneş, Dünya, Jüpiter, Ay, Secret yani gizemli olan.
Bekle, daha ne istediğimizi söylemedik.
Sen evet söyle.
Ben buradan güneşi istiyorum.
Secret istiyor musun peki?
Secret'ı da istiyorum ama bulunması biraz zor. Belki sen aralarından bir tanesini koymuşsundur ve bana çıkmazsa üzülürüm ama çıkarsa da mutlu olurum. O yüzden istemiyorum ama.
Evet. Ben de bu aralarındayken Dünya ve Jüpiter'i çok isterim. Hatta misafirim olduğu için sen başlamanı istiyorum.
Tamam.
Yardım etmemi ister misin?
Şurada var.
Dur.
İstiyorsan sen aç.
Dur.
Bu arada biz şey yaptık. Bunların içindekileri görmedik. Böyle elimize havasına koyduk. Enerjimiz hangisine gittiyse onu seçtik, değil mi?
Açtım, al. Yırt.
Acaba ne çıkacak? Çok heyecanlı bir durum arkadaşlar.
Cırt cırt yapmıştım en başlarına ama olmadı.
Evet, o olmadı, cırtlatmadı.
Cırtlatmadı. Aa, göstersene paketi.
Şöyle sarı bir şey var, soru işareti var.
Üstünde sarı soru işareti. Şimdi yavaş oradan açma, ortadan tam. Bakalım. Evet misin? Güneş istiyorsun değil mi? Hadi aç.
Evet, güneş istiyorum. Belki bu sarı diye güneş çıkar. İpucu da vermiş olabilirsin.
Bilmiyorum ki.
Bakalım ne çıkacak. Umarım yırtmamışımdır. Çünkü tam...
Yırtmamışsın. Güneş!
Güneş çıktı!
Aha!
Şanslıyım demek ki şöyle.
Hepsinden farklı koydum bu arada. Bakalım bana ne çıkacak.
Bu arada arkadaşlar kesinlikle bakmadık. Bu arada Rana TV kanalı, yani benim kanalımda da ikinci sezonu kendim yaptığım bir videosu gelecek.
Evet. Yemin ediyoruz burada.
Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet, sıra bende. Ben Dünya ya da Jüpiter isterim. Secret'ı da isterim.
Şu an çok mutluyum güneş çıktığı için.
Bu arada bunlar sticker yaptım kendim. Gösterebilirsin kameraya.
Evet, şöyle. Ben...
Arkasından çıkmalı. Şimdi aa, benim cırt cırtım oldu.
Oo, çıtladı.
Evet, benimki cırtladı. Şöyle iyice bir yırtalım. Bir tane bir yırt.
Sen hangisini istiyordun? Şey.
Dünya ya da Jüpiter. Evet, burada kahverengi.
Ben olsam en çok Jüpiter'i isterdim. Bir de sonra Secret çıkıyormuş. Oo.
Aha.
Ben ya Güneş ya da Secret'i istiyordum. Bir de Jüpiter ama en çok Güneş'i istiyordum.
Aa, istemediklerinden bir <gasps> Secret çıktı.
Aralarında yok.
Bakayım. Evet arkadaşlar, Zümra'da Secret çıktı, kanalın sahibi.
Çok iyi çıktı.
Belki benim videomda da bana Secret çıkar.
Bilmiyorum. Ama kendi yaptığın için
Herkesin istediği çıktı. Sen onu istiyor muydun?
istiyordum. Bu için istiyordum aslında. Aslında Jüpiter olsaydı daha çok sevinirdim. Bir tane daha açalım mı?
Olur, bu da ikimizin şeyi olsun.
Ama bence şey olsun. Bunu bir daha diğerki videoda açalım bence.
O zaman bu videoya 5 ya da 3 like gelirse açalım.
Bence 5 olsun. 5 like gelirse burada gördüğünüzde bu sefer birbirimiz seçeceğiz birbirimize.
Tamam, 5 like gelirse
Ve kanalın önünde seçeceğiz.
tamam.
4 tane var. Hatta bunun arasına kendi yaptığım özel ikinci seriyi de koyacağım. Taş kağıt makas yapacağız. Kazanan kişi hangisi çıkarsa onu yapacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, herkes istediği çıktığı için ben çok mutluyum. Sen mutlu musun?
Ben de mutluyum. Çok mutluyum hem de.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.